Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars neydi? PUBG Mobile oynuyoruz.
PUBG çekiyoruz.
Sen bir sus Murat. Bu arada sesim yankılı gelebilir çünkü apartmanın içinde oynuyorum. Hemen başlayalım. Tek, tek kişi oynayacağım. Hemen yüklensin maç. Sonra oyuna girelim.
Sıkıldım. Kafamda farklı farklı düşünce.
Yüklensin, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldi.
Emir gelirken yolda bir aldı.
Allah.
Ya bir aldı. Sus lan.
Arkadaşlar 27 saniye var.
A'da kişilik oynuyor babacığım.
Evet. Yanımda da Murat var arkadaşlar. Sabote etmeye çalışıyor bize.
Arkadaşlar bakın. Video atıyorum. PUBG videosu attım. O gün sen de vardın Görkem, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Hiç kimse beğen gelmemiş ya. Kimisi spam atmış, ne bir şey atmışlar.
Üzgünüm. Nereye atlayalım?
Adır atla.
Yok. Şöyle Sink Delta'ya.
Adır var mı PUBG'de? Ne konuşuyor?
Şöyle Sink Delta'ya doğru gitmem lazım.
Atla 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 atla.
Sen bir sus.
Arkadaşlar bir ikiye gelirsin. Görkem. Görkem.
Efendim.
Nereye gidiyorsun?
Eve. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Artık sesim yankılı gelmeyecek. Aha burada bir 2x dürbün alayım şuradan. Evet. Çok iyi bir pompalı geldi. Yukarı çıkalım. Şuradan ilk yarım çantası. Silah da geldi ama iyi bir silah değil. Hemen şöyle koşarak şu eve bakalım. Yani ev gibi görünen yere. Uzun zamandır video atmıyorum bu arada. Çünkü hep dışarılarda dolaşıyordum. Murat'tan şu anda Murat'ın yanından gittim. Ay ne yapıyorum? Şöyle tamam. Hemen şuraya şey yapalım.
Aa, şuradan bir mini geldi. Mini keskin nişancı tüfeği. Ama keskin nişancı şeyi olmadığı için yok. Nerede? Sırt çantası ikinci, birinci seviye. O 3x dürbün hemen takalım. Sana gerek yokmuş. Size de gerek yokmuş. Çok iyi. 3x dürbün çıktı. Bir şey çıktı mı? Aha, şuradan şey var. Sağlık çantası. Aşağı atlayalım. 54 kişi kalmış. Şunu şöyle koyacağım. Kimseyi göremedik şu anda. Düzgün bir silah yok ve şey düşüyor gördüğünüz gibi. Ona doğru gidiyorum. Sesi biraz açacağım. İnşallah AVM ya da AWP ne derseniz ondan çıkar. Nerede? Gidiyorum ona doğru. Uçak da geliyor. Diğer atacağı yeri belirliyor. Aha, adam. Silah biraz değişik ateş ediyor. Oha. Şey Scarlet. Tamam. Şurada bir yerde. Şöyle şuralarda. Hızlıca gidelim. Aha, oha. Oha oha oha. 3 adamlar şey atmış. Havai yer belirleyici şey atmışlar. Adamlara şey şu anda şey düşüyor. Loot düşüyor. Hemen onlara işte gizlice hepsini öldüreceğim. Loot alanları. Gördüm bir adam. Yok, ağaçmış o. Tamam, şurada gördüğünüz gibi sarı bir şey çıktığına göre o adamların yaptı. Adamların yanına gidip onlar şey yaparken öldüreceğim. Lootlanırken. Aha, araba gelmiş. Kaç kaç, saklan saklanarak oynayacağım. Tek kişi.
Kaçıyorum. Öldüm. Ay. Öldüm arkadaşlar. Bir maça daha girelim. Çok şey oldu. Kısa olacak yoksa video. 6 dakikada öldüm ya. Neyse arkadaşlar. Böyle kısa kısa videoların devamlı gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.